Bunlar Mehmet Ali Paşa, genelde Muhammed Ali Paşa diyorlar. Burada ben Mehmet Ali Paşa deyince bilemediler. Hep Muhammed Ali, Muhammed Ali diyorlar. Bizim Kavalalı Mehmet diye bildiğimizi. Knight of Memlük. Ha, Memlükler buradaydı. Eşidileri mi oluyor? İnkişarı yazmış. No, Ottoman era diyor. Bilemedim. Eyyubiler. İslami dönem. Bunlar hep temsili. Bu da eski Mısır'daki orduları temsilen yapılmış maketler. Böyle yani. İşte o zaman da kullanılanlar. Silahlar yani. What's that? Vallahi nedir bu bilmiyorum. Bir fikrim yok. Orada zannetsen içi boş değil.
We saw in the museum.
I cannot go.
Not allowed.
Ha, okey. Bu adam değerli bir adam. Ahmet Orabi. Neden değerli? General Ahmet Orabi. Çünkü benim metro durağımın ismi. Ben oradan gidip geliyorum. Burada görünce bir heyecanlandım. Hayırlısı.